Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni fotosu geldi. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan kendi Instagram hesabından takipçileri için yeni kare paylaştı. Ben de aynı görüntünü görer görmez hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.